Bir dağ, yüzden fazla tapınak. Burada binden fazla keşiş yaşıyor ve sayısız turist gelip gidiyor. Ben Xinhua Haber Ajansı'ndan Lin Xiang.
A mountain, 100 more temples, 1,000 more monks live here.
İşte buradayım. Çin'in doğusundaki Anhui eyaletinin Chizhou kentinin Qingyang ilçesinde yer alan Jiuhua Dağı'nda.
Countless tourists come and go. I'm Lin Xiang, the Xinhua News Agency. Here I am, Mount Jiuhua, located at Qingyang County, Chizhou City of East China's Anhui Province.
Burası Çin'deki dört kutsal Budist dağından biri. Bugünkü yolculuğumuz burada başlıyor.
It is one of the four sacred Buddhist mountains in China. Today's journey starts here. Practice is a way of life that previous generations of monks Jiuhua Mountain have adhered to.
Pratik yapmak nesillerden beri Jiuhua Dağı'ndaki keşişlerin bağlı kaldığı yaşam tarzı. Merhaba Üstat, buraya ne zaman geldiniz? Rahibe Manastırı Başkeşişi Tonghui Shi Ruyan şu sözleri söyledi.
能跟我们讲一讲 您现在的佛系生
我们出家人生 活比较简单，早上4点起床，接下来早斋，跟着 大家一起劳作，晚上一起共 修晚课。
Buraya Kasım 2010'da geldim. Xinhua muhabiri, Buda tarzı günlük yaşamınız nasıl? Bir rahibenin yaşamı oldukça basittir.
活？您如何看待出家人的生活？
Her gün sabah 4'te kalkarız. Kahvaltının ardından birlikte temizlik yaparız ve hepimiz akşam dersine katılırız, dedi.
出 家人的 修行呢，主要 是让心静下来，因为在宁静中嘛，就是平静，让心灵中产生能量，然后能够传扬。
Xinhua muhabiri, pratik yapma konusunda ne düşünüyorsunuz? Rahibe, pratiklerin amacı zihni dinginleştirmektir. Budistler dingin bir zihnin enerji üretebileceğine inanır ve enerji de paylaşmak için iyi bir şeydir, dedi.
The mountain is not only famous for its Buddhist culture, but also noted for its natural landscape.
Jiuhua Dağı sadece Budist kültürüyle değil doğal manzarasıyla da çok ünlü ve dikkat çekici.
No matter you are a Buddhist or a traveler, you can enjoy breathtaking natural scenery as well as profound Buddhist culture here.
Budist olsun, gezgin olsun herkes burada hem nefes kesici doğa manzarasının hem de derin Budist kültürünün keyfini birlikte çıkarabilir.
For city dwellers living in a busy, tense, fast-paced way of life, the occasional slow time becomes extremely precious.
Devamlı meşgul, gergin ve hızlı bir yaşam tarzı süren şehirliler için arada sırada yavaş zaman geçirmek son derece değerli hale geliyor.
By attending religious retreat, believers ascended Mount Jiuhua look for a mind tranquility.
Dini inziva yerlerine gelmek için Jiuhua Dağı'na çıkan inananlar bir iç huzurun peşindeler.
If you also seek temporary liberation from life stress, you might as well come here to experience the fun of spiritual practice.
Yaşamın stresinden kısa süreli bir kurtuluş arıyorsanız siz de ruhsal pratiği deneyimlemek için buraya gelebilirsiniz. Ben Li Xiang.
I'm Lin Xiang. See you next time.
Görüşmek üzere.